Merhaba çocuklar, ben Gültepe Ortaokulu'ndan Halime Kayran. Şimdi sizlerle sekizinci sınıftan üçgenler konusunun ikinci bölümü olan eşlik benzerlik konusunu işleyeceğiz. Önce eşlik çokgenlerin eş olduğunu nasıl belirleriz onunla başlayalım. İki veya daha fazla çokgenin karşılıklı kenarları ve karşılıklı açılarının ölçüleri eşit ise bu çokgenlere eş çokgenler denir. Ve gördüğünüz şu eşit işaretinin üzerine şöyle dalgalı bir S harfiyle gösteriyoruz. Buna eşlik sembolü deniyor. Şimdi aşağıda verilen üçgenimiz K L M üçgenimiz ve P R S üçgenimizin eşliklerini gösterelim. Burada önemli olan nokta bu üçgenlerde üçgenleri yazarken köşede kullanılan harflerle semboli, sembolize ediyoruz. Ve bu köşelerin sırasıyla eşlikte gösterdiğiniz diğer üçgenin köşelerindeki açı sıralamasının aynı olması gerekiyor. Yani başlangıçta ben K L M üçgeni diye ifade ettiğim zaman eş olup olmadığını araştırmak için ikinci üçgenimde de aynı açıya sahip köşeleri aynı sırayla yazmam gerekiyor. Sonra da aynı gördükleri kenar uzunluklarının eşit olup olmadığını incelemem gerekiyor. Şimdi önce K köşesini yazdım. K köşesi seksen derece. Diğer üçgenimde seksen derecelik açı R köşesine ait. O zaman önce R köşesini yazdım. Sonra L köşesini yazmışım. L köşesi elli beş derece. Burada elli beş derecelik köşem P köşesi, P açısı. Sonra da M, buraya da karşılık S kalıyor. S köşesi kalıyor. Zaten M köşesi de kırk beş derece, S köşesi de kırk beş derece. Şimdi bu açı eşliğini yazdığınız zaman eş sayılmazsınız. Eş üçgen olmaya adaysınız demektir. Açı eşliğini sağladıktan sonra sırayla aynı sırada açı eşliğini sağladıktan sonra ikinci işimiz bu açıların gördükleri kenarlar da birbirine eş mi onu kontrol etmek. Şimdi onu kontrol edelim. seksen derecelik K kenarı otuz birimlik kenarı görüyor. Buradaki seksen derecelik R açısı otuz birimlik kenarı görüyor. O zaman şunu söyleyelim. M K açısı eşittir R açısının ölçüsüne ve K açısının gördüğü kenar L M kenarı eşittir P S kenarına. Bunu söyledik. Bu birinci kenar için. İkinci kenar için bakalım. L açısı aynı şekilde P açısına eşitti. L açısının gördüğü kenar K M kenarı yirmi dört birim. P açısının gördüğü kenar R S kenarı, o da yirmi dört birim. Kenar uzunlukları eşit. İkinci kenar için de sağladık. Üçüncü kenar için de bu durumu sağladığımızda işte artık bu üçgenlerimiz birbirine eştir diye söyleyeceğiz ve bu iki üçgenin arasına eşlik sembolünü yerleştirebileceğiz. M açısı ölçüsü kırk beş derece ve S açısının ölçüsü kırk beş derece eşitler. M açısının gördüğü kenar K L yirmi derece, S açısının gördüğü kenar P R yine yirmi birim, pardon bu da yirmi birim, bu da yirmi birim. O zaman bu iki kenar uzunlukları birbiriyle aynı. O zaman üç kenarın uzunluğunun da karşılıklı eşit olduğunu gösterdik. Üç açının da karşılıklı eşit olduğunu gösterdik. O zaman artık sembolle yazabiliriz. K L M üçgeni eşittir R P S üçgenine. Bunu yazarken P R S diye harfleri karıştırarak yazmayın lütfen. Burada dikkat edeceğimiz şey aynı açı ölçüsüne sahip köşelerin aynı sırada olması. K'da seksen derece, R'de seksen derece, L elli beş derece, P'de elli beş derece, M kırk beş derece, S'de kırk beş derece. Şimdi burada hangi kenar kimle eşit olacak veya ileriki konuda benzerlikten bahsedeceğiz, benzer olacak diye bu eşliği yazdığınızda açı sırasına göre size çok güzel kolaylıklar sağlıyor. K L kenarı ile R P kenarı aynı olmalıdır der. L M kenarı ile P S kenarı aynı olmalıdır der. K M kenarı ile R S kenarı aynı olmalıdır der. Eğer açılarına göre doğru bir sıralama ve doğru bir eşlik göstermiş iseniz. Bu önemli. Üçgen, çokgenlerin eşliğini gösterirken aynı açıya sahip köşelerin isimlerini aynı sırayla yazmak gereklidir. Bu doğru parçaların uzunluklarını da kontrol etmemizi sağlar, az önce yaptığımız gibi. Şimdi sıradaki dörtgenin eşliğini yazalım hemencik. E, ne yapıyorduk? Sırayla kontrol ederek gidiyoruz. Burada hemen A B C D dörtgeni diye yazdık. Açı sırasına göre ikinci dörtgenimizin kenarlarını yazalım. A açısı yüz yirmi derece, yüz yirmi derecelik olan açı N açısı. B açısı seksen beş derece. Buradaki B açısı seksen beş dereceye eşit olan açımız K açısı. C açımız yetmiş beş derece. Burada yetmiş beş derecelik olan açımız L açısı. D açımız seksen derece. İkinci çokgende seksen derecelik olan açımız M açısı. Şimdi açılarına göre sıralamayı yazdık. Çokgenlerimizi isimlendirdik. Şimdi kenar uzunlukları eşit verilmiş mi diye, bir hata var mı çizimde diye kontrol etmeye geldi sıra. İlk kenarımız A B. A B kenarımız yedi santim. İkinci çokgenimizdeki ilk kenarımız N K. N K kenarımız da yedi santim. yediye yedi sağlıyor. E, harf sıramıza göre de o zaman birinci adımımız tamam. İkinci adım olarak şurası yediye yedi idi. İkinci adımımız B C. B C kenarımız on iki santim. Burada B C'ye karşılık olarak K L kenarı olması lazım. E burada da K L kenarı var sırada. Bu da on iki santim. İyi gidiyoruz. Sıradaki kenarımız C D kenarı. Geldik C D kenarına. C D kenarı on bir santim. Burada C D kenarına karşılık gelecek olan kenar L M kenarı. Bakalım L M kenarımız. Aa, bu da on bir santim. C D on bir santimdi. Burası da on bir santim. Çok güzel. üç tane kenarın aynı uzunluğunu olduğunu da gösterdik. E geriye kalan son kenarımız A D kenarıyla e, M N kenarı da sekiz santime sekiz santim. Bu ikisi sekiz santim. Bu da ikisi sekiz santimi verdiğine göre de bu iki dörtgen birbiriyle eştir. Bunu hemen sembolle gösterelim. A B C D açı sırasına göre köşeleri sıralandırmayı unutmuyoruz. A B C D eştir N, K, L, M dörtgenidir diye bunu söyleyebiliriz. Fark ettiğiniz üzere A B C D dörtgeninin sola doğru doksan derece döndürülmüş halidir K L M N dörtgeni. Açıların yerleri değişik görünse bile açı ve kenar karşılaştırması doğru çıktığı için bu iki dörtgen birbiriyle eştir diye söylenir. Yani tek bir şekli ötelediğimizde, döndürdüğümüzde veya yansıttığımızda oluşan bu şekil, yeni şekil ilk şekile eş olur. Çünkü ötelemek, döndürmek ve yansıtmak bu şekilin ölçülerini değiştirmez. Ne açı ölçüsünü değiştirir ne kenar ölçüsünü değiştirir. Olduğu gibi kalır, sadece görüntüsü değişir. Bu yüzden bu iki şekil birbiriyle eş olur.
Şimdi açı şeklinde sıralamak için ikinci durumumuz da benzerlik. Bu benzerliği şöyle açıklayabiliriz. İki veya daha fazla çokgende birbirine karşılık gelen açı ölçüleri eşit ise, az önce de açı ölçülerini eşit olacak şekilde sıraladık. Eş olması için kenar uzunluklarında aynı olması gerekiyordu. Ama bu sefer birbirine karşılık gelen açı ölçüleri eşit olacak. Bu açıların gördüğü karşılıklı kenarlar ise orantılı olacak. Orantılı olduğunda biz bu çokgenlere benzerdir diyoruz ve benzerlik sembolümüz bu şekilde sembolümüzü gösteriyoruz. Şimdi görüntüde işte üç farklı tablo var, yağlı boya tablo var. Bu tablolar birbirinin aynısı görünüş olarak. Şöyle düşünebilirsiniz, bir fotoğraf çektiriyorsunuz. İşte bir vesikalık çıkarıyorsunuz. Küçük bir de çerçeveye koymak için çıkarıyorsunuz büyük. Bunun oranı bozulduğu zaman, büyütme oranı bozulursa işte burnunuz büyük, gözünüz küçük, kulağınız büyük çıkabilir. Fotoğrafın bozulmaması için büyütme veya küçültme oranının, yani her tarafın aynı oranda büyütülüp küçültülmesi lazım. İşte bu şekildeki bir vesikalık, bir çerçevelik olan fotoğraflarınız birbirinin benzeri olur. Görüntü aynıdır, boyut farklıdır sadece. İşte benzerliğin temel mantığı bu. Görüntü aynı ama boyut farklı. Şimdi elimizde, önümüzde üç tane farklı boyda tablo var. Görüntüleri aynı, aynı çiçek resmine sahipler. Bakalım gerçekten bunlar birbirleriyle benzerler mi? Kısa kenarları var, uzun kenarları var dikdörtgenlerin. Bakalım en büyük çerçevemizin kenarı yüz yirmi santimmiş. Ortadaki çerçevemizin boyu altmış santim. Yani kısa kenarı yarısı olacak şekilde hazırlanmış bu ikinci çerçeve, ikinci tablo. Bakalım uzun kenarı da yine aynı oranda mı? Oran aynıysa benzerdir diyeceğiz. Oran farklıysa benzer değildir diyeceğiz. yüz seksen santim uzun kenarı, kısa kenarı doksan santim. E bu da yarısı. O zaman bu ikisi benzerdir diyeceğiz. Şimdi üçüncü için bakalım. Üçüncü de benzer mi? yüz yirmi santim kısa kenar seksen santime düşmüş. yüz yirminin üçte biri kırk, iki katı seksen, yani üçte ikisi kadar. üçte ikisi kadar değişmiş. seksen santim olmuş. Bu sefer uzun kenarı inceliyoruz. yüz seksenin üçte ikisi yüzde yirmi mi? yüz sekseni üçe böldük. altmış iki ile çarptık. yüz yirmi. Evet, üçte iki oranında sağlıyor. O zaman bu üç tane dört dikdörtgen şeklindeki tablomuzun üçü de birbiriyle benzerdir diyoruz. Şimdi bunların benzerliklerini belirledikten sonra eğer hani bir geometrik şekil olsaydı A B C D E, F, G, H olacak şekilde belirlediğimizde kısa kenar uzun kenar karşılıklı gelebilsin diye şöyle yapacaktık. A, B, C, D benzerdir. Kısa kenar E, F, G, H olacak şekilde temsil edebilirdik. Bunu şimdiki örneklerimizde göstereceğiz, ileriki örneklerimizde. Şimdi benzerlik oranında benzer olduğunda her zaman oran farklı yarısına inmek zorunda değil. Şöyle bir durum söz konusu. Her eş çokgen aynı zamanda benzerdir. Benzerlik oranı birdir. Yani bir katı. Aynısı şeklinde söylenebilir. Ama her benzer çokgen eş olmayabilir. Bunu da unutmayalım. Şimdi az önce belli bir oranda büyütülüp küçültülmesi gerektiğini söyledik. İşte biz bir geometrik şeklin benzeri o şeklin belli bir oranda büyütülmüş ya da küçültülmüş halidir. Benzer iki çokgenin karşılıklı oranlandığında bu oranlar eşit olur. Bütün karşılıklı kenarları oranlandığında bu oranlar eşit olur ve biz bu orana benzerlik oranı deriz. Şimdi benzerlik oranını nasıl belirliyoruz? Bundan bahsedelim. Diyor ki karşılıklı kenarları, karşılıklı dediğimiz aynı açıya karşılık gelen, aynı açılar arasında kalan kenarların oranlanmasından bahsediyoruz. Şimdi burada bizim kareli zeminde verilmiş birbirinin benzeri olan iki tane yamuğumuz var. İkisi de bir dik yamuk. Bakalım sayarak, ölçerek bunu rahatlıkla benzerliği belirleyebiliriz. Şimdi büyük dörtgenimizi yazalım. A, B, C, D, A, B, C, D ve D'den de A'ya dördüncü kenar olmak üzere dörtgenimizi yazdık. Aynı açı sırasıyla kenarlarımızı yazalım tekrar. Burada A köşesi ikisinde de ortak gördüğünüz üzere A köşesi, sonra B köşesindeki açıyla G köşesindeki açı aynı G köşesi, C köşesinin açısıyla F köşesi aynı ve D köşesi ile E köşesi de aynı açı ölçüsüne sahip. Bunlar benzerdir. Açıları eşit olduğu için. Şimdi buradaki benzerlik oranını karşılaştıralım. Bir iki tane kenarının uzunluklarını karşılaştırarak oranlarını rahatlıkla benzerlik oranını belirleyebilirsiniz. Mesela biz A B kenarı ile A G kenarını oranlayalım. A B bölü A G. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey benzerlik oranını bulmak isterken Yukarıya yazacağınız çokgenin kenarını orana yazarken hep yukarıya aynı çokgenin kenarlarını yazmanız lazım. Aşağıya da diğer çokgeninkileri yazmanız lazım. İşte ilk oranı bulmaya çalıştığım zaman yukarıya büyük çokgenin, aşağı küçük çokgenin yazayım. İkinci defa oranı bulmaya çalışıyorken bu sefer yukarıya küçük yazayım, aşağıya büyük çokgenin yazayım olmaz. O zaman oranı bulamazsınız, yanlış bulursunuz. O yüzden karşılıklı kenarlarını oranlarken yukarıya ya hep büyük yazacaksınız, ya yukarıya ya hep küçük yazacaksınız. Bu aynı şekilin oranını bulmak için sabit olmalı. Değiştirirseniz cevabı bulamazsınız. Şimdi A B kenarımızın uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. A G birim, A G uzunluğu üç birim kareli zeminde. altı bölü üçten benim benzerlik oranım iki gibi görülüyor. iki zaten. Başka kenarlardan bunu sağlayabiliyor muyuz? Bir bakalım. Mesela D C kenarına bakalım. Büyük yamuğumdaki kenar yukarıya yazılacak. D C kenarı bölü D C'nin benzeri olan E F kenarı aşağıya yazılacak. E F kenarı. D C kenarı bir, iki, üç, dört birim. E F kenarı iki birim. Bakın buradan da yine oranı iki olarak bulduk. Buradaki benzerlik oranımız iki. Ama ben yukarıya küçük çokgeni, aşağıya büyük çokgeni yazmış olsaydım bu benzerlik oranı bir bölü iki olarak karşımıza çıkacaktı. İkisi de aynı anlama geliyor. Küçük olanın iki katı büyük olan çokgen şeklinde çizilmiştir diye söylenir. Şimdi iki tane dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenlerin benzer olduğunu söylememiz lazım. Diyor ki benzerlik oranını bulalım ve çevrelerin oranını karşılaştırmamızı istiyor bizden. Şimdi bu iki üçgenin benzer olup olmadığını belirleyebilmek için önce sıralı olarak açılarının aynı olup olmadığını göstermemiz lazım. Şimdi bir tane doksan derecelik açı var. doksan derecelik açı var. Sonrasında noktayla temsil edilmiş bir açı var. Noktayla temsil edilmiş bir açı var. Çizgiyle temsil edilmiş bir açı var. Çizgiyle temsil edilmiş bir açı var. O zaman bu iki üçgen birbiriyle benzerdir diyoruz. Şimdi gelelim önce benzerlik ifadesini yazmaya. A B C üçgeni benzerdir. A açısı noktayla temsil ediliyordu. Noktayla temsil edilen kenar M kenarı. B açısı dik açıydı. Dik açıyla olan L köşesi. C köşesi çizgili açıyla gösteriliyordu. Çizgili açıyla gösterilen K açısıdır. Benzerliğimizi de doğru sırayla gösterdik, sembolle gösterdik. Şimdi burada Öncelikle benzerlik oranını bulalım. Mesela şurada kim var? Noktanın karşısında üç birim var. Burada noktanın karşısında altı santim var. Gelelim bunları yazalım. Yani B C kenarı ve K L kenarı karşılıklı bize benzerlik oranı verebilir. Her iki kenarda aynı açının karşısında olduğuna göre bunlar bize benzerlik oranı verebilecek elemanlardır. B C bölü K L kenarı dediğimde B C üç santim, K L altı santim, benzerlik oranım benim bir bölü iki diye karşıma geliyor. Şimdi bu ne demek? Küçüğüne bir dediğim zaman büyük üçgende bunun iki katını almam lazım. Bu bütün uzunluklar için geçerli. Şimdi diğer kenarları da bulalım hemen. Küçük üçgende A C kenarına karşılık, yani A ve C kenarına karşılık büyük üçgende M K kenarı karşılık gelmeli. A C kenarı beş birim, M K'ya X diyeyim, M K'yı bilmiyorum, X birim. Benzer üçgenler oldukları için bütün kenarlarının benzerlik oranına, kenarlarının oranını yazdığım zaman benzerlik oranına eşit olmak zorunda. O yüzden eşittir bir bölü iki. E bir orantıda çapraz çarpım birbirine eşittir diyoruz. beş kere iki on eşittir X diye buluruz. M K kenarının on birim olduğunu hesapladık. Aynı şekilde A B kenarı bölü L M kenarı orantılı. A B kenarım Y olsun. L M kenarım da sekiz birim. Bu yine benzerlik oranı bir bölü ikiye eşit olacak. Çapraz çarptığım zaman iki y eşittir sekiz. Taraf tarafa her ikisini de ikiye böldüğü iki ile sadeleştirdiğim zaman y eşittir dört buluyorum. Şimdi benzerlik oranım bir bölü iki idi. Bakalım bu benzerlik oranı çevreleri oranını da karşılıyor mu? Birinci üçgenimin çevresi beş, dört daha dokuz, üç daha on iki santim. Bunun çevresi on iki santim. Bunun çevresine bakalım. altı, sekiz daha on dört, on daha. Bunun çevresi de yirmi dört. Ben bu benzerlik oranını bulurken ne yaptım? Önce A B C üçgenininkini aldım. O zaman çevre A B C bölü çevre M L K üçgeni benzerlik oranımı sağlayacak mı diye bakıyorum. A B C'nin çevresi on iki santim. M L K'nın çevresi yirmi dört santim. on iki ile sadeleştirdiğim zaman yine bir bölü iki oranına çıkıyoruz. Bu ne demek? Çokgenlerin oranı, çevrelerinin oranı benzerlik oranıyla birbirine eşittir. Eğer eş çokgenlerimiz birbirinin eş çokgenlerin benzerlik oranını araştırmak istersek, eş çokgenlerin çevreleri de aynı çıkacağı için zaten yine benzerlik oranı bir olarak karşımıza çıkacak. Buradaki asıl maksadımız çevrelerinin oranıyla benzerlik oranının aynı olduğunu fark edebilmek. E şimdi yandaki kareli zeminde verilen A B C üçgeni ve bu üçgenin içinde verilen C D E üçgeni arasındaki benzerlik oranını bulalım. Şimdi benzerlik oranını bulabilmek için aynı açılar karşılık gelecek şekilde köşeleri sırayla yazmak gerekiyor. Üçgenleri tanımlamak lazım. Benzerlik oranını bir benzerlik ifadesini sembolle göstermek lazım. Bir bakalım. Şimdi ilk üçgenimiz A B C üçgeni. A açısına bakalım. A açısını burada noktayla temsil ettiğimizde kareli zemin A B ve E D'nin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. O zaman A açısıyla E açısı yöndeş açı olacakları için bu açılar birbiriyle eş. Biz de eş köşelere, eş açılara sahip köşeleri sıralayacağımıza göre ilk yazacağım köşe E köşesi. Sonra B köşesi var. B köşesi dik açı. Aynı şekilde küçük olan üçgende de D köşesi dik açı. Sıradaki köşemiz D. Ve C açısına baktığımız zaman da hem A B C'nin bir elemanı hem de E D C'nin bir elemanı olduğu için C köşesi zaten ortak yazıyoruz ve ortaya da benzerlik sembolümüzü koyuyoruz. A B C üçgeni benzerdir E D C üçgeni oldu. Şimdi artık benzerlik oranını bulmaya geçebiliriz. Buradan karşılıklı kenarlarını oranlayarak bulabiliriz. Mesela A B kenarı ile A B kenarının karşılığı olan ilk iki köşeden oluşan E D kenarını oranlayabiliriz. Bakalım, oranlayalım. A B kenarı iki, dört, altı, sekiz, on, on iki birim. on iki birim. E D kenarı ise iki, dört, altı, sekiz, dokuz birim. on ikiye dokuz. Şimdi bu oranı sadeleştirdiğimiz zaman üç ile dört bölü üç oluyor. Demek ki benim buradaki benzerlik oranım dört bölü üç diye görünüyor. Bakalım öyle mi? Diğer bir kenardan da bunu göstermemiz yeterli olacaktır. İkinci kenarım B C. Burada da buna karşılık olan D C var. B C kenarı, bölü D C kenarının uzunluğu diyorum. B C kenarının uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı birim. B C on altı birim. D C ise şuradan dört kısaltılmış on iki birim. Ben bunu dört ile sadeleştirdiğim zaman yine dört bölü üç karşıma çıkıyor. E, zaten açıların eşliğinden belirlediğimiz için karşımıza benzerlik oranı dört bölü üç olarak belirlenmiş olur çocuklar. Genel olarak üçgenlerin özet hali, benzerliğin, eşliğin benzerliğin özet hali bu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.